Merhabalar, ben Kübra Denizci Keskin. Bursa'da doğdum. E, rally ile ilgileniyorum. Dünyada e, engelli bir kadın olarak rally'de yarışan tek kadın sporcuyum. Aynı zamanda klinik psikoloğum. Ben iki bin dört yılında yüksekten düşme sonrasında bir omurilik yaralanması geçirdim. Boynum kırıldı ve daha sonrasında hayatıma tekerlekli sandalyeyle devam etmeye başladım. Ama daha öncesine baktığımızda oldukça adrenalin seven, çok da hareketli bir çocuktum aslında. Ve her zaman zaten otomobillere ve motorlara ilgim vardı çocukken. Hep ehliyet almak istediğimde işte bir motorum olsun ya da bir otomobilim olsun diye her zaman bir hayalim vardı. Fakat tekerlekli sandalye kullanmaya başladıktan sonra özellikle ilk üç yıl sürekli fizik tedavilerle ilgilendiğim bir durum oldu. Çok böyle adrenalinle ilgili bir şey hayatıma yapabileceğim bir durum yoktu. Fakat her zaman otomobil sporlarını izlemek ya da ailemizde bir tane ralli pilotu vardı, onun yarışlarına gitmekle ilgili hep bir e, ilgim olmuştu. E, babam da zaten çok hızlı araç kullanmayı sever vesaire. O yüzden e, bu ilgi de aslında ileride ben de e, nasıl bu sporu yapabilirim'e döndü. Ve e, biraz bununla ilgili araştırmaya başladım. Fakat dünyada da bununla ilgili çok fazla örnek yoktu. Birkaç sporcu vardı, özellikle erkek olarak. E, Türkiye'de de çok uzun yıllar önce yapmış bir e, sporcumuz var, doksanlı yıllarda. E, benim yarışmak istediğim dönemde örnek olmadığı için federasyona başvurmak durumunda kaldım. E, orada da özel tertibatlı bir araçla yarışabileceğimi söylediler. Ben zaten normalde otomobil kullanıyorum. E, burada da bir yarış otomobilini aslında özel engelli tertibatlı bir hale getirmemiz gerekiyordu. Bunun için de bir takımla anlaşmak gerekiyordu. Birçok takımla görüştüm o dönemde. Fakat çok kolay olmadı tabii ki yani bu spora girmek. Hemen bir yarış otomobili olmadığı için yaklaşık dört yıldır bir evde simülatörde çalıştığım bir dönem oldu. Yani özel yarış simülatörünü evde kullandım. Daha sonrasında iki bin yirmi iki yılında e, benim artık aracım hazırlanmaya başladı, otomobilim. Bir sponsor buldum çünkü bu e, sporda yarışmak için mutlaka sponsor gerekiyor. E, Hipco bana sponsor oldu ve bir otomobilim oldu. Ve daha sonrasında iki bin yirmi üç yılında ilk defa Türkiye Tırmanma Şampiyonası'nda yarışmaya başladım. Tırmanma rally'nin e, farklı bir branşı aslında. Yani motor sporlarının farklı bir branşı. Tırmanmada Türkiye'de kadınlarda kendi kategorimde birinci oldum ve iki bin yirmi dörtte de Türkiye Ralli Şampiyonası'na girdim. Ve bu sene hem Avrupa'da hem de Türkiye'de yarıştığım e, uzun bir sezonum var aslında. Benim için çok büyük bir heyecan ve tutku aslında baktığımızda. Yani e, yüksek hızlara çıkabilmek ve aynı zamanda bir yarış otomobilinin içerisinde olmak zaten çok farklı bir hissiyat.
O yüzden e, çok mutluyum. Çok zor bir spor aslında. Özellikle benim gibi e, omurilik yaralanması olan bir kişi için e, oldukça meşakkatli durumları var. Özellikle engel tertibatı elden kullanıldığı için yani birçok insanın dört uzvuyla yaptığı şeyi ben iki uzvumla yapmaya çalışıyorum. Yani gaz, fren, debriyaj birçok şeyi elimle idare etmeye çalışıyorum. Bu da çok kolay olmuyor. Ama çok sevdiğim bir sporun içerisinde olduğum için bana zor gelmiyor açıkçası. Bu tarz bir şey yaşadığınızda yani hayatınızı yeniden kurgulamak zorunda kalıyorsunuz. Yani omurilik yaralanması gerçekten kişinin hayatını köklü olarak değiştiren bir şey. Ailesinin de, sadece kendisinin de değil. Ben buradaki en büyük motivasyonu aslında eğitimle aldığımı söyleyebilirim. Yani üniversite eğitimine başlamasaydım bugün hayatım bence bu noktalara gelmezdi. Uludağ Üniversitesi'nde Uluslararası İlişkiler bölümü okudum ben ve o gün evden çıktığım gün aslında üniversite için hayata bir şekilde devam etmeliyim dedim. O dönemde belediyeler engellerle ilgili bir sınav açtılar. Memurlukla ilgili ve ben aynı sene, yani üniversiteye başladığım sene memurluk sınavında kazandım. Derslere ikinci öğretim gitmeye başladım. Gündüz de belediyede çalışmaya başladım. Şu an mesela belediyedeki on yedinci yılımdayım. Yani oldukça uzun bir süre oldu. Belediye meclisinde çalışıyorum. Motivasyon nereden geliyor dediniz? Motivasyon bence sürekli çalışmak, bir rutinin olmasından geliyor. Yani ben Uludağ Üniversitesi'nde okudum mesela. Sonra Bilgi Üniversitesi'nde M B A yaptım, işletme yüksek lisansı. Daha sonrasında her zaman psikolojiye bir ilgim vardı. Çünkü gerçekten bu tarz bir olay yaşadığınızda travmatik olaylar, terapötik destek almak çok durumunda kalıyorsunuz. Ve bu yüzden Üsküdar Üniversitesi'nde psikoloji bölümünü okudum. Klinik psikolog oldum daha sonra. Yani benim motivasyonum hep aslında eğitim, iş hayatı, ya insanların içerisinde olmak, hayatın içerisinde olmakla ilgiliydi. Ve spor hayatımın neresinde oldu? Bunları yaparken işte o adrenalin tutkusu, yani ben adrenalini hayatımda nerede yaşamalıyım dediğim noktada da rally'nin hayatıma girişi var. İnsan hayatında her şey varken bir şeylerin kıymetini çok bilmiyor. Ama bir şeyleri kaybettiğinizde daha anlamlı hale geliyor. Yani mesela ben üniversiteye giderken herkes derslerden kaçardı ama ben üç sene boyunca evde oturmuştum ve o üniversiteye gitmek benim için o kadar önemli bir şeydi ki orayı kazanmak. Bütün derslere girmek isterdim. Aslında hikaye bunun gibi. Yani ben hayatımda o kadar çok zorluk yaşadım ki bu hayatı doyasıya yaşamak istiyorum. Kaybettiğim zamanla ilgili bir şeyleri yakalamaya çalışıyorum aslında yani. O yüzden e, hayattan bezmiş insanların bir amacı olmadığını düşünüyorum. Benim bir amacım var. Fizik tedavime gidiyorum. Sağlığımı şu anki noktasından daha üste taşımak istiyorum. Rally'de kendimi farklı bir noktaya taşımak istiyorum. Psikolog olarak kendimi geliştirmek istiyorum. Mesela travma sonrası iyileşme ve gelişme üzerine çalışıyorum. Yani kendi hayatımdan bir kesitle başkalarına destek olmaya çalışıyorum. Ve bu da benim hayatımda daha büyük bir motivasyonla devam etmeme yardımcı oluyor. Motor sporları dünyada, özellikle bizim gittiğimiz işte İtalya'da, Çek Cumhuriyeti'nde çok üst noktada.
Türkiye'de biliyorsunuz işte futbol, basketbol, birazcık daha bu sporlara daha fazla ilgi var. Motor sporları belki biraz maddi anlamda yüklü bir spor olduğu için de belki Türkiye'de çok e, ön planda değil. Yurt dışında inanılmaz bir ilgi var. Yani hem insanların bana karşı çok güzel bir ilgisi vardı hem de ambiyans. Yani hani insanlar sabah beşte altıda seyirci etaplarına gidiyorlar. E, biz çıkmadan önce yer kapıyorlar vesaire. Böyle hani o kadar büyük seyircinin önünde yarıştık ki bu benim için çok heyecan vericiydi tabii ki. Tabii ilk Avrupa deneyimimdi. Ama özellikle Çek Cumhuriyeti'nde kadınlar, kadın pilotlar arasında birinci oldum. Kendi kategorimde üçüncü oldum. Yani bu güzel başarıyla dönmek beni çok mutlu etti. Önümüzdeki sezonda dediğim gibi yani daha fazla yarışta yarışarak Avrupa'da bir sezon yapmayı çok istiyorum. Benim için başarının sırrı istikrar. Yani hani bunu hem sporda söyleyebilirim hem iş hayatında söyleyebilirim. Bir şeyi istediğinizde onun için bir çaba göstermeniz gerekiyor. Onun için bir araştırma yapmanız gerekiyor. Ama genelde insanlar hevesle bir şeyleri yapıyorlar ama daha sonra bırakıyorlar. Bizde mesela işte antrenmanlarından tutun da e, birçok şey, yani yarışı izlemek, biz yarışlardan sonra da tekrar izliyoruz mesela. Bunları istikrarlı bir şekilde devam ettirebildiğimizde e, bu sporda başarılı olabiliriz. Ya da hayatta da ben böyle olduğunu düşünüyorum. Mesela ben psikoloğum ama kendimi geliştirmek için sürekli eğitimler alıyorum. Yani bir istikrarla devam etmeye çalışıyorum gelişim için. Yani bir sporun içerisindeyseniz, özellikle ralli gibi zor bir spordaysanız bunu uzun süre devam ettirebilmek çok önemli. Çünkü hani refleksel olarak alışmanız gerekiyor, araçlara alışmanız gerekiyor, farklı kategorilerde araçlar var. Benim hedefim kendi kategorimde lider olmak, şampiyon olmak. Aynı zamanda da Avrupa'da yarışmak. Bu sene Avrupa'da iki tane yarışta yarıştım. Roma'da ve Çek Cumhuriyeti'nde. Orada da güzel sonuçlar elde ettik. Önümüzdeki yıl Avrupa'da tam bir sezon yapmayı istiyorum ve milli sporcu olmak istiyorum. Aynı zamanda da Türkiye Ralli Şampiyonası'nda da uzun yıllar yarışmak istiyorum.